İncil'i Sorgulayalım kanalından herkese selamlar. Bugün Hristiyan ilahiyatına reddiye yapacağız. Öncelikle ilahiyat kelimesi nedir ona bakalım. İlahiyat kelimesi Yunanca, Grekçe theos ve logos kelimelerinin birleşiminden oluşur. Bu kelime teoloji ve tanrı bilimi anlamına gelir. Şimdi inceleyeceğimiz bu bölüm Hristiyan ilahiyatında kristoloji bölümüne girer. Yani İsa Mesih'in doğasında tanrısal ve insansal ilişkileri inceleyen bir daldır. Öncelikle Hristiyan ilahiyatı İsa Mesih'i Tanrı'nın oğlu, kurtarıcı Mesih, Tanrı ve peygamber olarak kabul eder. Hristiyan ilahiyatında İsa peygamber ve Tanrı'dır. Ama bu olabilecek bir şey gibi görünmüyor. Çünkü burada peygamberi Tanrı yerine koymuş ve peygamberi tanrılaştırmak vardır. Peygamber Tanrı olamaz, Tanrı da peygamber olamaz. Yani İsa Mesih'e hem peygamber hem Tanrı demek akılla bağdaşmaz. Peygamber Tanrı olursa, Tanrı peygamber olursa bu insanı tanrılaştırmak ve Tanrı'yı da insan yapmak olur. Yani birbiriyle çelişen bir durum ortaya çıkar. Bu nedenle bu şekilde bir ilahiyatı kabul etmiyoruz.